Don't you like it when these diamonds look like respect? Come a little closer, sexy boy, and inspect. Sip a little Henny, that's the cause and effect. Baby, no money to this money, let me collect. Big bag.
Bugünkü videomuzun konusu şu elimde tuttuğum kamera. Ufak bir yürüyüşe çıktım. Mahallemizin berberi Tarık Bey ile birlikteyiz.
Evet, merhaba arkadaşım.
Tarık Bey, bugün tıraşta ne var?
Tıraşta ne var? Yücel Bey'in keli sakal, bay tıraşı, yani eski tıraşa göre alaburuz tıraşı diyorlar.
Ay ne güzel terimler var. Sohbetinize doyum olmaz. Burada da minik bir çılgın şarkı var. Isınmak için çok güzel bir yer.
Saçının tarafı da uzun zaten.
Isınmak için buraya girdik. Çok soğuk ya. Biraz ısınıp sonra yola devam edeceğim.
Gel diye o arabanın arkasında.
Hoşçakalın, kolay gelsin. Berber muhabbetlerini seviyorum ya. Tıraş ediyor ama kendini güvende hissediyorsun. Emin ellerde oluyor. Hafiften bir gülümsüyor. Bir muhabbet dönüyor. Hayatı sorguluyorsun. Ekonomiyi sorguluyorsun. Asıl olayı şu. Kahve içmeye çıkayım dedim. Çok özel biriyle buluşacağım. Çok özel birisiyle buluşacağım. Ayrıca de çok özel ve güzel bir araç inceleyeceğiz. Kamerayı test amaçlı yakın plandan nasıl çekim yapıyor ona bakacağız. Çiğ köfte. Nasılsınız efendim? Esnaf ziyareti yapıyoruz da bir uğrayayım dedim geçerken. Esnaf ziyareti tadında bir şey oluyor ya. Çiğ köfteciye gidiyoruz, berbere gidiyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika yolum kaldı. Bu arada Şanzelize kafe ileride. Yani Şanzelize bizim eve 300 metre uzaklıkta. Ya bu vlog tadında güzel oldu değil mi? Belki de vlog akımının başlangıcı olarak bu videoyu seçebiliriz. Küçük köy yolundan Gof'a doğru ilerliyorum. Kürdandan kolları var. Sıcak bir kahveye ihtiyacım var. Bu arada telefon çalıyor, bir dakika. Alo. Yürüyorum ya. 5 dakika falan kaldı. Tamam video çeke çeke geliyorum hadi. <laughs> Yeterli, hadi görüşürüz. 10 dakikalık yolum vardı, 5'e düşürdük. Ulan bu arada bir dakika, cüzdanı evde unuttum. Allah çarpsın ya. Neyse kahveleri o ısmarlar artık. Bu arada videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. İzleyen çoğu kişi hala abone olmamış. Yazıktır ya. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bütün yorumlar altın değerinde. Ulan nefes nefese kaldık. Yaşlandık be. Evet, bağlar başına geldik. Aha defakto. Kürdandan kolları var. Kürdandan. <laughs> Bu arada yeni kameramanımız hayırlı olsun. Karın tokluğuna çalışıyor şu an. Yeterli, burada bitirebiliriz. Mesut Bulut'un minik şarkısı burada video izliyor. Starbucks'a doğru ilerliyoruz. Bir çaya 5 lira vereceğime bir kahveye 15 vermek daha mantıklı. Bugün bunu inceleyeceksin ha. Aynı anda inceleriz. Bir sen yorum yap, bir ben yorum yapayım. İleride de gerçeğini inceleriz. Ay inşallah maşallah. Nazar çıktı lap diye düşüyormuşum. Kamera kırılıyor bir yandan. Vallahi cüzdan evde unuttum. Yemin ederim bak, Allah çarpsın. Abi bir kahve ısmarla 40 yıl neydi ya? Bir fincan 40 yıl hatırı var. Ya bu arada vlog serisini başlattık ya, bu ilk vlog bölümü.
Çay dayanılmaz.
Abi Starbucks'a geldik, köy kahvesi gibi ya. Acayip kalabalık. Köşeye kendimi zor attım. Karşınızda Matchbox'ın Hitch Haul serisinden bir karavan var. Karavanı uzun zaman önce almıştım. Karavan hayalimiz vardı. Ancak 1.64'ünü alabildik. Birkaç ay önce almıştım bunu ama şimdi açmak nasip oldu. Yanında da çok önemli bir yorumcu var. O da yıllarını bu işe adadı. İlk videosu. Videomuzun özel konuğu olarak. Al sen aç bakalım nasıl açacaksın. Ben de açmayı bilmiyorum. Çünkü ikimiz de şu an eşitiz.
Tırnaklarımın gücünü kullanarak buradan açılır diye düşünüyorum. Beni şaşırtmadı.
Bayan eli deyince işte hemen açılıyor, görüyorsun değil mi? Bak bak bak. Kutusu da çıktı.
Hangisinden başlayalım? Ne dersin?
Önce aracı açalım.
Hadi bakalım. Önce bir tam tur gösterelim.
Bu arada bu aracın iki versiyonu vardı. Kasasında alet edevat olanı ve olmayanı. Kasasının içini gösterir misin?
Ta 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 tam.
Yani normalde bu eşyalar olmayanı da vardı ama ben her zaman malzemeleri yanıma almayı severim. Arkada bir çeki demiri var. Stop detayları yok. Plakası da yok. Ama yan kısmı gayet iyi değil mi?
Aynen, bayağı detaylı, güzel. Yazılar falan da canlı.
Orada bir palmiye var. Martılar uçuyor. Orada bir sörf tahtası var. İki tane hatta. Yan kısmında Volkswagen yazıyor. Bir sarı çizgi var. İçine bakalım.
İçinde direksiyon, döşemeler.
Rengi nasıl?
Rengi güzel. Su yeşili mi derler?
Su yeşili.
Ne derler?
Ay maşallah.
<laughs>
Hulk yeşili. Ön kısmını gösterir misin bir daha? Önünü gayet iyi yapmışlar. Cam silecekleri de var. Alt kısmını gösterebilir misin? Önde bir tekerlek var. Matchbox'ı yapmış. Römorkunu inceleyelim bir de. Eve gidince de kamerayı inceleyeceğim.
Burada da içi bayağı detaylı. Mutfağı falan, oturma yerleri.
İçine rahatlıkla...
Bir aile sığabilir. Masanın üzerinde bardaklar bile var.
İçinde çok güzel detaylar var. Ocak var. Havalandırması var. Klima motoru var. Klima motoru derken arkada da gerçek bir klima motorunun olması.
Oda moda da var. Değişik.
Oranın içinde ne var onun içinde?
Şuradan bakalım. Arkadan.
Ya hırsız gibiyiz şu an. İnceliyoruz. Arka kısmında yine bir merdiven var. Stop detayları yok. Barbie karavanıyla kapışır. Yan kısımlarında ne var? Bir tane pencere var. Bir mutfak penceresi var. Matchbox yazıyor yanında. Gayet güzel. Bu arada ilk römorkum bu şu an. Bugün ilklere imza atıyorum. Jantlar yine klasik Matchbox jantı. Alt kısmı bu şekilde. Tak bakayım arkasına, hep bu anı merak etmiştim.
Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Yani bu biraz bunu zor tutar gibi ama yani tutuyor.
Yere koy, çek bakayım gelecek. Aa, çok güzel durmuyor mu?
Aynen.
Bayağı iyi. Şuradaki şeyleri de bir hızlıca geçelim ya. Onlar ne öyle?
Değişik aksesuarlar.
Sörf tahtasını geçirtmek için bir dalga standı yapmışlar. Adam ona geçecek. Şurada adam var ya bir tane turuncu.
Ha evet. İşte pardon.
Matchbox'ı yapmış.
Bunu içine mi koyacağız?
Aha çok güzel. <laughs> Orada da yine güneşlenen bir dayı var. Ketçaba düşmüş gibi kıpkırmızı ya. Bu nedir ya? Fazla bronzlaşmış. Yine burada da 4 tane sörf tahtası var. Kutunun arkasını gösterir misin? Farklı iki aracı daha vardı en arka kısmında. Yine serinin diğer araçları, onları da gördüm ama beğenmedim. Bariz karavan daha iyi.
En güzel.
Onu almak istedim. 40 liraya mı ne almıştım? Araba incelememiz bitti bence. Şimdi kahvemizi içelim. Daha sonra ben eve gidip bu kamerayı inceleyip videoyu bitireceğim. Aşırı kar soğuğundan sonra sıcak güvenli bölgeye geçtim. Çayım da yanımda. Şu an mutluyum. Bu kamerayı daha önceden tanıtacaktım size ama bugün müsait olabildim. Normalde çekimleri telefonla yapıyorum. Çoğu kişi soruyordu abi neyle çekiyorsun diye. Xiaomi Redmi Note 9 Pro ile çekiyordum videoları. 10.000 aboneden sonra bu kameraya geçesim geldi. 20.000 abonede bakarsın başka bir kamerayla gelebilirim. Bir müddet bununla devam edeceğiz. Gerçi market baskınlarında çok dikkat çekiyor vatandaşlar.
Ay bu ne be, ay haber yapmaya gelmişler.
Ay beyefendi, fotoğraf çekmek yasak.
Ivır zıvır triplere giriyorlar. Sinir oluyorum. Ama onlara da bir çözüm buldum. 18 Mart BİM'e ikili Hot Wheels arabalar gelecek. Öyle bir taktikle içeri gireceğim ki siz de şaşıracaksınız. Yani o bayanın bu kamerayı engellemesi ufkumu açtı. Kamerayı kısaca bahsedeceğim sıkmadan. Bu el kamerası bu şekilde kullanılıyor. Kullanımı çok basit. İşaret parmağın sürekli burada zaten. Zoom'unu buradan ayarlıyorsun. Ayrıyetten burada bir fotoğraf çekme tuşu var. Şuna bastığından fotoğraf çekiyor. Tek parmakla bütün her şeyi yapıyorsun. Dış görünüşü güzel, o kadar büyük değil. El kadar bir şey. Sony HDR CX625 diye geçiyor. Farklı modelleri de var. Ama bu ne çok pahalı ne çok ucuz. Sıfırı 8000 civarı. Hafif bir cihaz. Şarjı çok uzun süre gidiyor. Bu arada fotoğrafçılık ve kameramanlık mezunuyum. Kamerayı açıyoruz. Hadi bakalım. Bu ekranı kaldırdığın gibi kamera kendiliğinden açılıyor. Burada kapatma açma tuşu var. Ona basınca cihaz şu an kapalı. Ayrıyetten ekran bu şekilde dönebiliyor. Bu da çok büyük bir avantaj. Kendimi rahatlıkla çekebiliyorum bu şekilde. Bu şekilde gayet geniş açısı var. Güzel bir görüntü elde edebiliyorsun. Ekran bu şekilde oynuyor. Şöyle de olabiliyor. Böyle de katlanıyor. Bu şekilde de çektiğim videoları izleyebiliyorsun. Bu işlere başlayacak olan arkadaşlara tavsiye edilebilir. Muazzam bir zoom özelliği var. 60x zoom yapabiliyor. Bu da çok uzun bir mesafe. Her yere rahatlıkla yakınlaştırabilirsin. Dokunmatik menüye girebiliyorsunuz. Burada çekim modu var. Galerideki videoları görebiliyorsunuz. Şarjını görebiliyorsunuz. Bunu kurcalayın. Bunu tek tek anlatmaya gerek yok. Diğer kameralardan bir farkı da kablosuz Wi-Fi özelliği var. Akıllı telefona bağlanabiliyorsun. Hafıza kartına göre ne kadar süre çekim yapabileceğini gösteriyor. Burada bir kapak var. Normalde sesi buradan alıyor ama şu kapağı açınca burada kulaklık girişi ve mikrofon girişi görüyorsunuz. Burada yine bir kapak var. Küçük hafıza kartı var. Burada istediğiniz kadar takabiliyorsunuz. 64 GB rahatlıkla yetebiliyor. Alt kısımda farklı girişlere sahip. Pili bu şekilde çıkıyor. Rahatlıkla şarj edebilirsin. İsterseniz de burada yine bir giriş var. Kablo ile şarj edebiliyorsunuz. Ses girişi var. Tripoda sabitlemek için bir bölme var. Üst kısımda ekstra olarak bir kapak var. Buraya harici ışık, mikrofon ve benzeri aparatları rahatlıkla takabiliyorsunuz. Burada yine bir USB giriş var. Bu sürekli burada sabit. Bunu çıkartıp istersen hafıza kartı tak, istersen bu şekilde bilgisayara bağla. Çok basit ve pratik bir yöntem. Çok ciddi anlattım ya. Bir ürün tanıtırken böyle ciddileşiyorum. Video bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz vlog serisinin devamı gelsin diye alta belirtirseniz vlog serisinin devamı gelecek. Vlog gündelik yaşantıma dair videolar içerecek. Tabii içerisinde Hot Wheels, Matchbox dokunuşları da olacak sürekli. Abone olup like atabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın minik çılgınlarım benim.
Country like a when these diamonds look like respect. Come a little closer, sexy boy, and inspect. Sip a little Henny, that's the cause and effect. Baby, no money to this money, let me collect. Big bag.